Merhaba millet. Burak'la Minecraft oynuyoruz. Hoş geldiniz. Bu bölümde 1.4.2'deki yenilikleri anlatacağız. Hemen konuya geçmek istiyorum ama söylemek istediğim bir şey var. Kanalımıza subscribe olursanız sevinirim. İmkanlarım kısıtlı, o yüzden mikrofonum kötü. Face de açık şu anda, kusura bakmayın. Durun bir dakika, kapatayım hemen. Evet, özür diliyorum. Hemen kapattım geldim. Şimdi hemen yeniliklere başlayalım. Düzende bir şey yok. Böyle yeni bir şey yok yani. Şimdi yeni şeyleri göstereyim. Şimdi ne gelmiş? Yosunlu kırık taş. Mesela böyle bir kırık taş gösterebilirsiniz. Öyle bilmem, böyle değişik dekorasyonlar yapabilirsiniz böyle. Kırık taş görünümü verebilirsiniz. Şimdi bir de bunun normal taşı var. Yosunlu taşı. Bir dakika. Bu müzik de nereden geldi ya? Evet, devam ediyoruz. Fener var. Normalde böyle ışık veriyor sadece. Sadece böyle ışık veriyor ama çok güzel bir kullanımı var. Minecraft'ta bence çok büyük bir şey yani. Mesela böyle kare çıkıyorsunuz. Bu istediğiniz büyükte katta olabilir. Her kata göre değişik özellik veriyor. Bakın. Kutsal bir ışık sonsuza kadar gidiyor böyle. Sonuna kadar gidiyor. Mesela şuraya tıklıyorsunuz. Seçiyorsunuz bir tane. Koyuyorsunuz bir elmas. Tamam diyorsunuz. Ben de göstermiyor şimdi. Ben de şimdi göstermiyor ama aslında bir özellik veriyor bu. Her mesela şöyle yaparsınız, büyükleştirirsiniz, kat çıkarsınız falan. Ona göre değişiyor. Şimdi bir de örs diye bir şey çıkmış. Ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Ama en iyi yeniliklerden bir tanesi de Bak, sürpriz. Evet. Böyle merdivenler birleşiyor. Önceden şöyle yapardık. Şuraya da bir tane odun koyardık. Şimdilik bununla gösterdim. Oraya da bir odun koyardık. Öyle saçma salak salak bir şeyler yapardık. Ve geldik güzel bir yere daha. Çok yenilik oldu 1.4.2'de ve tahta buton. Yani değişen bir şey yok. Sadece şey değişiyor. Dekorasyonu değişiyor. Başka ne vardı? Heh. Evet, hatırladım. Aletlerde bir değişiklik yok. Besin ürünleri geldi. Havuç geldi. Patates geldi. Yani havucu patatesi dikiyorsun. Yani onları şimdi anlatmak istemiyorum. Çok uzun. Yani yapıp denersiniz. Ve en iyilerinden bir tanesi daha. Olta. Ama havuç oltası. Çok farklı bir şey. Mesela şimdi bir domuz çağıralım. Domuz bulun bir yerden. Ben şeyle çağıracağım. Yumurtayla. Çağırın domuzu. Ve sürpriz. Çağırın bir sürü. Hop. Sürpriz. Bunlarla domuz şey yapabiliyorsunuz. Evet. O yenilikler var yani. Başka ne olabilir? Evet, yok ettim onları ve devam ediyoruz. Map'i de mahvettim ama olsun. Başka bir yenilik şu ana kadar yok herhalde. O var sadece. Oo, unuttum pardon, daha bir sürü var ya. Hop. Saksı. Bir de gül alalım bir tane. Çok güzel bir şey bu ya. Bu çok güzel bir şey ya. Gerçekten. Hop koyuyorsun saksı. Hem de çok güzel bir görüntü veriyor. Başka ne vardı?
Heh. Tablo, eşya tablosu. Mesela istediğiniz bir şeye yapıyorsunuz. Ben ne diyeyim, piston. Pistonu alayım. Şuraya yapıştırıyorsunuz. Böyle tıkladığınız zaman tıkladığınız eşyanın şeyini, görüntüsünü veriyor. Şöyle böyle çıkıntı da var. Böyle sağ sol istediğiniz tarafa da çevirebiliyorsunuz. Bunu kırdığınız zaman hem tablo hem de eşya tablosu hem de eşya, yani piston size geliyor. Bakalım başka hatırlayamadım daha yok. Daha yok herhalde ya. Dur bir dakika bakayım. Havuçlar zaten biliyorsunuz. Var var, daha var. Bayağı var daha hem de. Başka Creeper kafası, normal kafa, hepsi var. Bakın acele 7 6 az önce şeyden aldığımız, Fener'den aldığımız mesela 5 5'ten sonra hemen 8 oluyor, yani sonsuza kadar gidiyor. Çok güzel bir şey. Bir de bakınız, çok güzel bir şey ya. Çok seviyorum ben bunu. Creeper kafası çok hoş olmuş ya. Ve bizim normal kafamız. Şimdi evet, ben zaten önceden giymiştim. Creeper kafası. Bizim kendi kafamızı giyince sadece büyütüyoruz kafamızı. Yani başka yaptığımız bir şey yok. Mesela böyle. Yani görüntüde değişen bir şey yok. Şimdi size önemli bir şey daha anlatacağım. Mesela sadece derilerde oluyor. Bu deri ceket alalım diyelim. Bir de istediğim yeşil. Ben mavi boya istiyorum mesela. Maviye boyayacağım. Bir de çalışma masası. Ben Türkçe oynadığım için yani anlamakta zorluk çekmezsiniz. İkisini koyuyorsunuz böyle ve deri ceket ve boyalı olarak. Açık maviymiş zaten bizim üstümüz. Ama bakınız koyduğunuz zaman bir değişik işte bir görüntü veriyor. İşte bu görüntü de çok güzel yani. Sonra bunu kazan mesela bir suya sağ olarak tıkladığınızda elinizde o şey olduğunuzda yine kahverengiye dönüşüyor. Aynı rengine geri dönüyor. Bugünlük Burak'la Minecraft oynuyoruz'dan çok devrik cümle oldu, evet. Burak'la Minecraft oynuyoruz'dan bugünlük bu kadar. Başka yenilik yok.
Bir dahaki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Sesim biraz kötü geliyor olabilir ama imkanlarımız geliştikçe devam edeceğiz. Sağlıkla kalmanız dileğiyle hoşça kalın diyorum.